Nazlıcan, bebek gülüşlerin çalındı senin. Dünya, ay ve güneş zindanlarda. Bütün ışıklar söndürüldü dünyada. Ve sen, ve sen inadına yaşadın be çocuk. Umutların kapkara, kapkaraya çaldı. Bir ışık, bir şule, bir yol arandı. Hepsi birer birer gitti, boşaldı. Ve sen, ve sen inadına yaşadın be çocuk. Çocuk gözlerine pırıltılar talak. Sevinçler sıralansın umutlara ak. Geçmişin acılarını arkanda bırakarak ve sen, ve sen inadına yaşadın be çocuk. Yürümeyi öğrendin, hatta koşmayı. Zamanı boş geçirme, bırak konuşmayı. Şimdi, şimdi geçen yıllara kaldı bu sayı. Ve sen, ve sen inadına yaşadın be çocuk. Yenilmedin acılara ne de kahıra. Rabbim seni korusun ve sakın ha. Kimseye, kimseye izin verme girmesin kanına. Umutla bakasın yarına be çocuk. Umutla bakasın yarına. Be çocuk, be çocuk. Hasret Akşamları. Şiir Zeynep Özügenç. Bir Garip Zeynep. Yorum Selami Tıraşlar.
Sen dağlarda sevdalı kır Ben belalı Fırat gibi gezerim. Bana bir şey olur diye üzülme. Ben dostu da düşmanı da iyi bilirim. Sen ağlama, geçer elbet, kara günler biter elbet. Nazlı canım sevdiceğim, bir gün bahar gelir elbet. Nazlı can dağların sevdası, nazlı can hasretin anası. Nazlı can yokluğun belası, nazlı can kurşundur yarası. Nazlı can, nazlı can, nazlı can dağların sevdası. Nazlı can gönlümün yarası. Nazlı can, nazlı can.